Buraya bayıldım gerçekten. Şöyle siz şöyle yönlendireyim. Bayıldım. <laughs>
Evet arkadaşlar, İrem'le denize geldik.
Ben de avel avel bakıyorum.
<laughs> İrem'cim, ekmeksizi nasıl buldun?
Bayıldım ya, burası gerçekten cennetten bir köşe.
Cennet.
Bayıldım.
Evet. Ama ben de Güneşköy'e çok az gittim. Beni de bir gün oraya götür. Ben hatırlamıyorum orayı çok.
Tamam. Buraya bayıldım gerçekten. Şöyle siz şöyle yönlendireyim. Bayıldım. <laughs>
Biraz vlog. İrem'cim, locamıza geldik.
Biz bugün Ekmeksiz'e geldik. Gösterelim.
Cennetten kopmuş bir parça kendisi.
Bayıldım. Bayıldım. İnanılmaz. Ya Maldivlere gelsem bu kadar beğenirdim.
Evet, gerçekten.
Bayıldım.
Şimdi şöyle bir biz.
İnanılmaz bir yer.
Şimdi bu bizim before halimiz arkadaşlar.
Gerçekten bayıldım.
Akşamüstü artık bizi ırk değiştirmiş olarak göreceksiniz inşallah.
<laughs> Saat kaç şu an?
Saat...
Güneşin bağrında saat 1 tam. İnanılmaz.
Evet yani bakalım ne olacak.
Şöyle bir... O sırada arkadan video çekmesi lazım.
O tarafa bak.
Gül seçeceğim şimdi.
İrem, şu an ne yapıyoruz? Bir tık yüzdük.
Cennet vatanımda güneşleniyorum. Çok güzel cennet gerçekten.
Arkadaşlar gerçekten o kadar güzel bir koy ki burası.
Ya inanamıyorum ya. Yemin ederim bana deseler ki buraya mı gelmek istersin?
Başta şey yapacağım, dünyanın en iyi koyu.
Evet, öyle. Buraya mı gelmek istersin? Bali'ye mi gitmek istersin?
Bali.
<laughs> Vallahi.
<laughs>
Ama burayı da düşünürüm gerçekten. Çok güzel. Baksana cennet.
Katılıyorum, muhteşem.
Ya o kadar uçsuz bucaksız bir ki nereye çeksem güzel görünür bilmiyorum. Rastgele gör. Benim yanlış.
Hayır, evet. Nasıl? İrem gel buraya. Ne yapıyoruz İrem? Şu an biz denizden çıktık.
Yandık.
Çok yandık.
Feci yandık.
Fecisel bir yanış. Şimdi de artık inşallah eve gidiyoruz.
Derincim, ne yaptık bugün? Buluştuk bugün arkadaşlar, Cuma günündeyiz.
Bugün buluştuk. Bir sürü şey konuştuk. Uzun süredir konuşmadığımız.
Evet, şimdi de klasik Sığacık kale içi aktivitesi olan gözlememizi yedik.
Şimdi evet gözlememizi yedik. Şimdi gidip aperollerimizi içeceğiz.
Evet, Kozalak'a gideceğiz şimdi. Öyle yani. Bu da yatıyor burada. Olmuyor. Artık ben geceleri arıyor. Evet, herkese bir pazartesi sabahından günaydın. Saatlerimiz 8:04. Babam burada. Fuat Sargın da burada. Senacım da burada. Sena'yı sunuma götürüyoruz. Yani bitirme sunumuna gidiyor kendisi. Biz de babamla alışverişe gideceğiz oradan. Fuat Sargın'ın ihtiyaçları varmış çünkü. Senacım da burada. O da arkada oturdu, müzik dinliyor, makyajını bir tazeledi, kendine geldi. Şimdi öyle yani oturuyoruz.
Ne makyajı ya, saçmalama.
<laughs> Şimdi oturuyoruz ve gidiyoruz. Evet babaanne, bugün Sena'yı bıraktık, alışveriş yaptık.
Evet.
İhtiyaçlarını aldık senin.
Evet, denize gitti.
Benim de aldık.
Yazlığımıza gitti ondan.
<laughs> Deniz şortu falan aldık.
Evet. Havlu aldık. Biraz almıştık.
<laughs> Şimdi soda içiyorsun.
Starbucks'ta soda içiyoruz.
Evet.
Sena Sargın'ı bekliyoruz. Kızımız.
Onun biraz yoğun sunumları.
Evet, onu biraz sunup. Çok heyecanlıdır. Ona destek olmak amacıyla geldik. Ama destek olamadık, buraya geldik.
Evet.
Sıcak hava.
<laughs> Destek olamadık buraya gel. Sıcaktan.
<laughs> Bekliyoruz ki o çıksın. Biz gidelim.
Vallahi öyle artık bekliyoruz.
Ama yapacak bir şey yok. Oğlum kahvede soda işte burada.
Yapacak bir şey yok.
Silip karlar burun geçiyor.
Ben de söyleyemem, boş ver.
Reklam olmasın, söylemeye gerek yok.
Evet, bize para ödemediler reklam yapmak için.
Yani reklam. <laughs>
Öyle yani.
Öyle ya. Yarın yolculuk var hayırlısıyla.
Annemin çarşamba göz randevusu var, nasıl yolculuk var?
Yok, iptal ettik bir şey.
Niye iptal ettiniz? Niye iptal ettiniz?
Gözüm mü? Gerek yok dedi.
Bir gözükseydi bir daha bulamayacak randevu kendine ama.
Dedi. Var var. Urla'da var. Urla veriyor.
Ha, yazık, ben aylardır kovalıyorum.
3 tane doktor var. Geldiğimizde gidelim dedi ya.
Tamam.
Şimdi benim iznim az ya.
Tamam.
Mecbur 2 gün burada. 3 gün gidiyor hatta buradan.
Tamam.
Dünden daha dün de gidemedim.
El salla, böyle bir şey söyleyeceğim. Evet, şimdi aynı yerde başlattığımız yerde bu sabahki bitiriyoruz. Sena'nın sunumu bitti. Biz dönüyoruz. Aldık Sena'yı. Sena birazcık bitkin ve yorgun. Böyle.
Günlerden salı günü ben Kuşadası'na geçeceğim. Derin de babasına hediye almaya geçecek. Bir oturduk yine. Kötü bir gün.
Çok kötü.
<laughs> Hayaller...
Ne badireler atlattık. Yaşadığımız şehir yandı.
Ay,
Korkunç bir gün. Bugün korkunç.
Evet, bugün korkunç bir gün.
Gerçekten herkes için çok zor, çok kötü bir gün.
Çok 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 kötü. Evet, bu kadar yorum yeterli. Böyle abi devam et. Bir sonraki günümüz arkadaşlar. Dünden sonra. Ben çekmeyeceğim.
Tamam.
Güzel Çamlı'dayız, evet.
Bozdağ pidesi meşhur. Tek şubesi var. Ünlü bir şubesi.
Hı.
Başka da şubesi yok bu civarda.
Evet, buraya geldik.
Bilginiz olsun.
Bu kadar.
Bu kadar yeterli bu
Pideleri yiyeceğiz. Sena lahmacun yiyecek. Sena da bugün sınavlarını bitirdi, kapattı. Değil mi Sena? <laughs> Zorla çekiyor. Biz pizzamızı yedik. Şu an Güzelçamlı babamın da dediği gibi Bozdağ'ın pidecisindeyiz meşhur. Bu da ünlü tahinli kaymaklı tatlı. Çok teşekkürler.
Ben içmiyorum. Ben de içmiyorum. Hiç uğraşmıyorum. Meşhur Bozdağ Tayin. <laughs> Meşhur kaymaklı tayin.
Kaymaklı tatlı.
Meşhur kaymaklı tayin.
Evet arkadaşlar.
Tamam. Geri geldik. Gittik geldik. Yine özlemiştik. Ama sana bakıyor bana.
<laughs> Sena'ma bakalım.
Yeni değil, geri geldi.
Evet. Böyle bir ortam arkadaşlar. Şöyle deniz kıyısındayız.
Çekirdek aile. Akşama.